Sevgili izleyenler, jandarma uzman çavuş Mürsel Sunal Hakkari'de şehit düştü. Şehidin cenazesi Van'ın Gevaş ilçesinde toprağa verildi.
Vanlı şehit gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlandı. Hakkari'nin Çukurca ilçesine bağlı Narlıköy Kasran Harabeleri Taşlık mevkiinde icra edilen Şehit Komando Çavuş Ersin Selimoğlu Erenkış yirmi beş operasyonunda arazi arama tarama faaliyeti esnasında jandarma uzman çavuş Mürsel Sunal şehit oldu. Şehit uzman çavuş için ilk tören Hakkari Fatih Jandarma Kışlası'nda düzenlendi. Sunal'ın Türk bayrağına sarılı tabutunun cenaze aracıyla tören alanına getirilmesinin ardından bir dakikalık saygı duruşunda bulunarak şehidin özgeçmişi okundu. Okunan duaların ardından şehit Sunal'ın naaşı helikopterle memleketi Van'ın Gevaş ilçesine uğurlandı. Hakkari'de düzenlenen törenin ardından naaşı memleketi Van'ın Gevaş ilçesine getirilen Sunal için Merkez Camii'nde cenaze namazı kılındı. Van İl Müftüsü Ömer Keskin tarafından kılınan cenaze namazının ardından şehit Sunal, Koçak Mahalle Mezarlığı'nda gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlandı.